Evet. Günlerden pazartesi. Amele teşkilatı e, görevde. Anladım mı? Anladım mı? Anladım mı? Anladım mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? <laughs> Anlaşıldı mı? Gördüğünüz gibi şu gördüğünüz e, saha vinci. Saha vincinin motorunun biri var. Bak gördüğünüz gibi burada bakayım var mı? Evet, burada motoru var. Yalnız öbür ayağında motor yok. Onu söktük. Öbür tarafı biz beden gücüyle ittiriyoruz. Bizim kaynakçı olduğumuz nasıl anlaşılacak? Anladın mı? Burada kaynakçı arkadaşımız çalışıyor. Ee, vincimiz bomunu e, uzatmış durumda. Uzatmazsa olmuyor, uzatacak. Birbirinize bağırın. Birbirinize hareket edin, hakaret edin. Yani dövün birbirinize, olur mu? <laughs> Birbirinize bağırın, hakaret edin. Birbirinizi yiyin. Öldürün. <laughs> Gördüğünüz gibi demir parçasını bana attı. Ee, bizim kaynaktan sorumlu devlet bakanımız Ayetullah kurtuldu. Kurtuldu mu o da belli değil ya. Ee, yan tarafta da tekstilci bir abimizin tekstili var. Şu tekstilin yarısını daha önce biz yapmıştık. Parasını da üç buçuk senede zor almıştık. Allah'ın izniyle. Ee, bu şekil gördüğünüz gibi. Burada Deli Hüseyin de vardı. Şimdi ona ceza verdim. Ben üç ay benimle bana yaklaşmama